Evet. Öyle dedi paşamız ve o geceden 6 ay sonra da sizlere ömür vefat oldu. Artık ne o Sevroş süflör var, ne uyanık Ahmet Fehim, ne hazır cevap Küçük İsmail. Hepsine Tanrı rahmet eylesin. Dalgacı Holaz, şık ve zarif Hıranuş, Virginia Sakakiyan, Satenik ve ben kulunuz Tomas Fasulyacıyan da dünya değiştirdik. Bizlerin de toprağımız bol olsun. Zaten aktör dediğin nedir? Oynarken varızdır. Yok olunca da sesimiz bu boş kubbede hoş bir sada olarak kalır. Bir zaman sonra da unutulur gider. Olsa olsa eski program dergilerinde silik birer hayal olarak kalırız. Görüyorum hepiniz gardıroba koşmağa hazırlanıyorsunuz. Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama tiyatro işte asıl o zaman yaşamaya başlar. Çünkü Satenik'in bir şarkısı şu perdeye sinmiştir. Benim bir tiradım şu pervaza asılmıştır. Hıranuş'ta Virginia'nın bir diyaloğu eski kostümlerden birinin yırtığına sığınmıştır. İşte o hatıralar bu sessizlikte saklandıkları yerden çıkar, bir fısıltı halinde yine sahneye dökülürler. Artık kendimiz yoğuz. Seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz sabaha kadar fısıldaşır dururlar sahne üzerinde. Gün ağarır, temizleyiciler gelir, replikler yerlerine kaçışırlar. Perde.